Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size bir teori videosu mudur? Bir şey videosu yapacağım. İlk olarak bir tane bana şerefsiz beni ikide bir linçleyen bir tane çocuk vardı. Onu göstereceğim. Bakın şu video bak. Tamam lan. Tamam ha tamam senin ha tamam tamam. Ha senin tamam bu. Abi şuna baksana. Bu video sana girsin velet. Buralardan bir iki üç. Götün yiyorsa bu videoda gel yorum yap velet. Şimdi acı ben bu adama sövmeyeyim de ne yapayım? Bak abone abonesi gerizekalı. Bana diyordu ki ben senden daha çok aboneyim ya diyordu bak. Allah çarpsın bu, bu çocuk bana küfürleri savuruyordu bak. Bak bu sekiz yüzlerde bak düşmüş. Bu çocuk bana sövüyordu. yedi yirmi dört sövüyordu. Ben oraya linçle ben oraya koyarım şeyler de. Abi adam öyle bir sövüyor ki. Bir de şu profil fotoğrafını bile kendisi yapmamış. İsmi de kendisi yapmamış. Bir tane arkadaş varmış. Kuzenim varmış. Büyük bir tane. Ona yaptırmış. Abi adamın, adamın gönderdiği şeyler var ya şaka ya. Bak. Prim kasmanın verdiği mutluluk. Kanka sen bu değil misin la? Oğlum lamaya dönüşmüş çocuk. Başka var. Agalar benden de artık prim kasacağım krizi yani. Oğlum kasamıyorsun ki sen. Ne ne prim kasacaksın? İyi günler ne onlar? Ne ne yanı lan? Sen anaokulusun da oğlum. Bu neymiş? Aralar yeni P P Z B agam sağ olsun. Bak. Agası yapmış. Daha kendi video yapmıyor. Arkadaşlar geçiş sürecinin ismi değiştiren ayarı biliyorum belki. Arkadaşlar bence çıkın ya. Bu video bu ben oldum. Bu ne lan? İşte bu kadar saçma saçma anaokullar. Bir de ikide bir aynı videoyu atıp prim kasmaya çalışıyor bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Baksanıza arkadaşlar. Ve kasıyor da. Hiye bak bak. Çok da kasmıyor ama. Lütfen tut falan diyor. Baksana. Bunu zaten kendisi yapmamış. Tek ismi koymuş.
Hiç ya. Kıvarmaz. Kürt mü bu?
Bunu zaten direkt CapCut'tan almış. Öyle yani bebe bir kanal. Bu çocuk bir de benden dalga geçiyor. Senin abonen yok, ben senden iyiyim gerizekalı diyor bak. Bak. Ne oldu? Girdi mi ha? Paşam benim. Hadi şimdi.